Perviz Alemdar Production təqdim edir.
Nerede bu Alper?
Burada abi.
Yürü.
Durun, giremezsiniz.
Ne yapacağım? Vuracağım mı? Kaç şehidimiz var?
Şu ana kadar 5.
Binanın planlarını verin bana.
Polat Alemdar, bu senin işin değil.
İşinize karışmayayım da bütün arkadaşlar şehit mi olsun?
Arkadaşlarımız bu iş için yetiştirilmiş.
Bir pislik için bu kadar kayba değmez. Bana planları verin.
Ayıp değil mi Alper? Adamlarımı gönderiyorsun. Kendin gel. Seni al bayraklara sarıp sana güzel bir tören hazırlayayım.
Alper gelmiyor. Ben geliyorum.
Oo, Memati Baş. Ne iyi ettin geldin. Benim de canım sıkılıyordu. Polat Alemdar da geldi mi?
Geldim, geldim. Aman ben orada olana kadar ölme.
Ben hiç senden başkasına canımı teslim eder miyim? Annenin üstümde hakkı var.
Usta, bunlara bakılacak zaman mı? Vura vura gireceğiz işte.
Olmuyor öyle Memati. O burada kendini kıstırdıysa vardır bir planı.
Ne oldu? Sesiniz kesildi. E hadi gelin. Bak, beni oraya getirtmeyin.
Sen otur oturduğun yerde. Ben tasmanı getiriyorum. Boynuna takıp sürüye sürüye çıkaracağım seni.
Abi her zamanki numarayı yapıyor. Tahrik ediyor. Onunla konuşmamak lazım.
Polat Alemdar. Gel emrime gir. Bütün herkesi öldüreceğim. Ülkeyi yönetecek senden daha iyisini bulamam.
15 dakika verin bana. İçeri gireyim.
Usta, sağ ele geçirmemiz emredildi.
Ele geçirdin de sağ ölüsü kaldı.
Gün aydınlanacak birazdan. Adamın sesini kesmezsek devlet rezil olacak.
Ekiplere benim de operasyona katıldığımı bildir Alper. Yürüyün.
Tüm ekiplere, tüm ekiplere. Polat Alemdar operasyona dahil oldu.
Çaresiz kalırsak konuştuğumuz gibi yapacağız Alper.
Hadi. Kolunda beyaz bantlılar Ersoy'un adamları. Yine de ölümcül yerlere ateş etmeyin. Gecenin karanlığında kim kimdir seçemeyiz.
Bantı nereden gördün usta?
Kameradan gördüm. Cahit, bizimkilerle konuş. Çatıyı ateş altında tutsunlar. Biz onlarla uğraşmadan evin etrafını saralım.
Tamam abi.
Abdülhey, bu bir vardır eve girişte. Girişler senden.
Tamam abi.
Şurayı görüyor musun?
Evet efendim.
Ersoy'u o tarafa çekeceğiz. Orada gördüğün an lava atacaksın.
Efendim sağ ele geçirilmesi emri verilmişti.
Arkadaşlarını öldüren adamı bir de sağ mı ele geçireceksin? Cehennem ateşinde yansın.
Emredersiniz efendim.
Adamları yerleştirdin mi?
Yerleştirdim efendim.
Tamam. Çıkıyoruz.
Efendim, burada kalsak?
Gel benimle.
Abdülhey, önde dur. Abdülhey! Çapraz koş! Abdülhey, kapıya!
Tuzak!
Ersoy nerede?
Aşağı indi.
Siz gerizekalı mısınız? Odaya girmiştim. Ersoy elimdeydi. Nasıl böyle bir şey yaparsınız? Kimin adamısınız lan siz? Kime hizmet ediyorsunuz?
Çorba içelim mi?
En doğrusu çorba içmek usta. Dur Abdül'ü da arayayım gelsin.
Bırak yatsın çocuk.
Gıcık oluyorum usta. Ne gamsız adam.
Meşguldür çocuk şimdi.
Neyle meşgul usta?
Vardır elbet meşgul edecek biri. Bekar adam.
Kim usta?
Benden duymuş olma Memati. Doktor.
Gaye.
Hı hı.
Vay çakal. Hiç söylüyor mu bak.
Sen de söyleme. Bir ara yakalarsın, üstüne takılırsın.
Çorba değil de usta. Şimdi Nazife annem böreklerinden olacaktı da yiyecektik.
Şerefsiz. Kurşunu hem anneme hem bana sıktı. Anamı da beni de felç etti.
Sizi felç etti, beni hem sağır hem kör etti. Mamoş'tan başka ne bir şey görüyor gözüm, ne bir şey işitiyor kulağım.
Hadi seni arabana bırakayım. İki araba gidelim, bir daha buraya dönmeyelim.
Olur usta.
Bir şey mi oldu usta? Bu ne usta?
Bakalım nereye çıkıyor. Tut şunu. Memati. Git bak bakalım tahmin ettiğimiz yere mi çıkıyor. Üstünde bir şey var.
Tamam usta.
Fener sende kalsın.
Buradan kaçmış.
Yananlar kim o zaman usta?
Kendi ölülerini koymuşlar.
Çabuk yardım et.
Operasyonu yapanların içinde hain var. Ersoy'la konuşup anlaşmışlar. Başka türlü olamaz.
Hangisi usta? Alper mi, paşa mı, emniyetçi mi?
Feller'in bana yaptığını duydun mu? Evime girdi. Evimdeki herkesi öldürdü. Neden? Ben onun üstüne girmişim diye. Eğer benden korkmazsa beni de öldürecekti.
Ama ben ona bu küstahlığın bedelini ödeteceğim. Onu öldüreceğim. Onu senin elinle öldüreceğim ki her ikimize karşı işlediği günahların bedelini ödesin.
Benden ne istiyorsun?
Feller'in senin yaşadığını öğrenmesi çok uzun sürmez. Bu süre içinde onu öldürmeni.
Benim fellerle meselem yok. Benim meselem bu ülkeyi yönetenlerle ve Polat'la.
Bu ülkeyi Feller yönetiyor. Feller yaşadığı sürece herkes onun piyonu.
Satranç oynamadın mı hiç? Şahı mat etmek için önce piyonlarını yiyeceksin.
Vaktin yok Ersoy. Başka bir şansın da yok. Seni oradan bunun için kurtardım. Sen Feller'i öldür. Sonra kimi istersen öldür.
Buyurun usta. Bir şey mi oldu?
Sen söyleyeceksin ne olduğunu.
Hangi konuda? Siz niye böylesiniz? Bari bir gün Ersoy'un ölmesinin tadını çıkarsaydık.
Öldü mü diyorsun?
Nasıl öldü mü? Hepimiz oradaydık. Adli tıbba beraber gittik. Rapora beraber baktık.
Adamı yandı gösterip o mekandan kaçıran bir kağıt parçasını mı hazırlayamayacak Alper?
Nasıl kaçıran?
Evin altında geçiş yeri var Alper.
Ne olmuş? Bahsettiğimiz adam Ersoy Ulubey. Normal bir villa sahibi değil. Tabii ki evinin altında geçiş yeri olacak.
Kaçmış ulan kaçmış. Ne konuşuyorsun hala? Ersoy Ulubey çatır çatır yaşıyor hala. Cümle alemi öldüm diye uyutup yaşıyor.
Hanginiz hainsiniz? Sen mi? Paşa mı, emniyetçi mi?
Usta, benden şüpheleniyorsan hiç kendini yorma. Çek vur.
Senden şüphelenirsem çeker vururum Alper. Daha önce söyledim sana bunu. Paşa mı, emniyetçi mi?
Bilmiyorum.
Ara ikisini de buraya çağır.
Ben şerefimle oynatmam. Madem benim ihanet edebileceğim aklınızdan geçiyor, ya sizi öldürmem gerekiyor ya da kendimi.
Paşa, paşa seninle de konuşulmuyor.
O kadar da değil. 40 senedir ben bu memleketin ekmeğini yiyorum. Devletime hizmet ediyorum. İhanet de ne demek?
Alper, nerede senin emniyetçi?
Bir kere daha arayayım.
Arama. O bize gelmiyorsa biz ona gideriz.